Onur Bey, buradaymışsınız. Ben de size bakıyordum.
Hayırdır Samet, bir sorun mu var?
İsmet babaanne buraya taşınacakmış da nasılsınız diye bir bakayım dedim.
Babaannemin buraya gelmesi iyi olmadı be Samet.
Allah Allah. Belki böyle her şey daha iyi olacak Onur Bey. Lale Hanım'la daha da yakınlaşacaksınız.
Mesele de bu zaten. Ben Lale'ye yakın olmak istemiyorum ki.
Pelin Su Hanım yüzünden mi?
Hayır, Pelinsu'yla bir ilgisi yok. Lale benim için doğru insan değil de o yüzden.
Bunu beraber yaşamadan anlayamazsınız ki. Ayrıca ben size hiç katılmıyorum. Onur Bey, ben o gece sizin halinizi gördüm. O fotoğraflar, videolar hepsi dün gibi gözümün önünde. Bana yapmayın bari. Ben sizi senelerdir tanıyorum. Daha önce sizi hiç bu kadar mutlu görmemiştim. Ya göğsünüze lale dövmesi yaptırdınız. Daha ötesi mi var?
Yaptırması kolaydı ama sildirmesi kolay değildi Samet.
Öyle diyorlar, çok acıyormuş.
Hem de nasıl? Sen demek istediğimi anladın mı? Silmesi çok zor oluyor be Samet. Ben artık yanlış kadına aşık olmak istemiyorum. Yanlış hayallere bağlanmak istemiyorum. Karşılıksız sevginin peşinden gidip hayatımı adamak istemiyorum. Ben o hatayı bir kere yaptım. Dersimi de aldım. Bir daha yapmam.
Allah yanılıyorsunuz Onur Bey. Ben Lale Hanım'ın sizin sevginize karşılık vereceğine, bu ilişkiye sahip çıkacağına inanıyorum.
Ama ben inanmıyorum Samet. Eğer bana karşı bir şeyler hissetse benim Pelinsu'yla olan birlikteliğime muhakkak bir şey söylerdi. Zaten Pelinsu'nun Belgrad'da beni öptüğünü görünce verdiği tepkiyi sana anlattım değil mi? Umurunda değil ya. Zaten bizimkisi sözleşme birlikteliği, tamam mı? Öyle başladı, öyle gidecek. Ben öyle artık her kadına kolay kolay güvenemem. Artık yaralanan da ben olmayacağım, hayal kırıklığına uğrayan da. Benim için en doğru insan Pelinsu.
Peki ben size bir soru sormak istiyorum Onur Bey. Pelin Su Hanım'ın sizi üzmeyeceğini nereden biliyorsunuz?
Pelinsu beni üzemez Samet. Pelinsu beni üzemez. Çünkü ben Pelinsu'ya aşık değilim. Ayrıca bu kız beni seviyor, fedakarlık yapıyor, her şeye katlanıyor. Ben şimdi bu kızı nasıl yarı yolda bırakayım?
Haklısınız Onur Bey. Vallahi sizin işiniz de zor. Ama unutmayın. En değerlisi aşk.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.